Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak. Haykırsam kollarımı makas gibi açarak. Durun, durun, bir dünya iniyor tepemizden. Çatırtılar geliyor karanlık kubbemizden. Çekiyor tebeşirle yekûn hattın afet. Alevler içinde ev, üst katında ziyafet. Durum diye bir laf var. Buyurunuz size durum. Bu toprak çirkef oldu, bu gökyüzü bodurum. Bir şey koptu içimden. Şey, her şeyi tutan bir şey. Benim adım Bay Necip, babamınki Fazıl Bey. Utanırdı burnunu göstermekten süt ninem, kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Ey tepe taklak ehram, başı üstünde bina, evde cinayet, tramvay arabasında zina. Bir kitap sarayının bin dolusu iskambil, barajlar yıkan şarap, sebil üstüne sebil. Ve ferman kumardaki dört kralın buyruğu, başkentler haritası, yerde sarhoş kusmu. Geçenler geçti seni, uçtu papucun dama. Çatla Sodom Gomorre, patla Bizans ve Roma. Öttür yem borusunu öttür, öttür borazan. Bit pazarında sattık, kalkamaz artık kazan. Allah'ın 10 pulunu bekleye dursun 10 kul. Bir kişiye tam 9, 9 kişiye bir pul. Bu Taksim kurt yapamaz kuzulara şah olsa. Yaşasın kefeninin kefili kara borsa. Kubur faresi hayat, meselesiz, gerçeksiz. Heykel destek üstünde, benim ruhum desteksiz. Siyaset kavas, ilim köle, sanat ihtilaç. Serbest veren ve sıtma, mahpus gümrükte ilaç. Bülbüllere emir var, lisan öğren vakvaktan. Bahset tarih, balığın tırmandığı kavaktan. Bak, bak arslan hakikati ispinoz kafesinde. Tartılan vatana bak, dal kavuk kefesinde. Mezarda kan terliyor babamın iskeleti. Ne yaptık, ne yaptılar mukaddes emaneti? Ah küçük hokkabazlık, sefil aynalı dolap. Bir şapka, bir eldiven, bir maymun ve inkılap.